Videoya başladım.
Gel. Ne oldu? Gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hayvanlar gerçek sevgiyi hissedebiliyorlar. Saat 5. Hava daha ilk kez açıyor bugün. Ne oldu?
Şöyle babaannemin gülleri. Şunun üstünde çok şey vardı. Budadım onları. Çürümüş olanlar, kurumuş olanlar. Bir daha yeni sürgüne şey olsun diye. Bu çiçek hakkında bilgim yok. Bu şey, bizim burada Artvin'de, Ardanuç'ta kap çiçeği diyorlar. Bu kap çiçeğinin bilimsel adı Sempervivum diye geçiyor. Sempervivum tectorum diye geçiyor yani bilimsel adı. Kap çiçeği yazınca bulamadım. Enginar şey, sukulent olarak da geçiyor yani. Bu bir takma isim sadece. Yöreye göre değişebiliyor. Yani yapısı biraz enginara benziyor açıkçası. Yani enginarın üst kısmı, soyulan kısmı. Şey olarak da etli bir yapıya sahip. Yani o kadar şey kalın olmasa da herhangi bir yaprağa kıyasla daha kalın. Sukulent yaprağına cidden benziyor. Böyle şey, kayalıklarda yetişir, uçurumda yetişir bu genelde. Nadir bir çiçektir ve gerçekten çiçek açtığı zaman çok güzeldir. Sukulentlerin zaten çiçek açmak için uzun bir böyle, yani uzun bir çiçek boyu var diyebilirim yani. Şu kadar uzuyor. Ondan sonra üstüne çiçek açıyor. Yani şunun üstünde şöyle uzadığını düşünün. Üstünde de bir tane çiçek açtığını düşünün. Nereden geldi o kedi sesi? Burada organik çilek bahçemiz. Ne oldu? Şurada bir tane var hatta. Yani tamamen organik, herhangi bir ilaç, herhangi bir katkı maddesi içermiyor. Hatta şu sanırım çileğin çiçeği. Aynen çilek çiçek açmış. Buradan da çilek çıkacak yakın zamanda. Yakın zamanda. Buraya ektiğimizde sadece 4 tane çilek vardı. Yani bitki olarak 4 ya da 6 tane vardı. Amcam getirmişti. Yani çilek zaten yıl içinde birden fazla kez sürgün verdiği için hızlı bir şekilde yayılıp büyüyebiliyor. Bu tarz bitkiler nane gibi, nane, çilek tarzı bitkilerden 2-3 kök ekmeniz yeterli oluyor yani büyük bir alanda yetişmesi için. Yani dediğim gibi yaklaşık 2 ya da 3 yıl oldu. 4-5 tane ekmiştik. Hatırlıyorum. Kendi ellerimle ekmiştim hatta. Amcam, babaannem, ben üçümüz ekmiştik, sulamıştık. Şu anda yani yılda yaklaşık 5 kilogramdan fazla çilek alıyoruz yani 5-6 kilogram. Bunun doğal olduğunu şey yaparsak, göz önünde bulundurursak çok güzel bir rakam. Verimi illaki daha yüksek olanlar vardır fakat organik dediğim gibi. Onun dışında şöyle şeyler var.
Şehir dışından geldi bunlar. Bunları babam getirdi. Dibinde orman toprağı var. Ormandan getirdim toprağını. Kara yemiş olması lazım bunun ismi. Tam olarak hatırlamıyorum. Orman bitkisi. Şuradan itibaren bu yıldaki şey olan, bu yılda büyüyen kısım. Yani şurası yeni. Daha genç bir şey burası. Alt taraflar daha yaşlı. Zaten renginden ayırt edilebiliyor. Koyu renkli olanlar genelde daha yaşlı. Böyle öncesinde rengi böyle oluyor. Sonradan yeşile dönüyor bunun rengi. Sonra biraz şuraya çıkalım. Şurada göstermek istediğim bir bitki var. Bir meyve ağacı. Tamam. Şimdi şu gördüğünüz küçük kırmızı toplar Frenk üzümü olarak geçiyor. Bizim Artvin'deki ismi neydi? Şu an hatırlayamadım ama yani onu ben sorarım büyük ihtimalle. Öğrenirim, şey yaparım. O da aynı şekilde bir orman bitkisi. Genelde bu yabanisi zaten ekşi ve acıya yakın bir tadı var. Ekşi severler için cidden güzel yani. Ben pek yiyemediğim için sevmiyorum açıkçası tadını. İçinde çekirdekleri var. Büyük ihtimalle yabani olduğu için yani herhangi bir aşı yapıldığı zaman istenilen performansı verir yani. Çekirdeksiz tatlı bir tat alınabileceğini düşünüyorum. Ama yine dediğim gibi doğal olması başka bir şey. Tabii aşı da doğal. Yani ilaç atmadığın sürece doğal. Aşının da doğal şeyleri var. Şimdi burada böyle biz şey diyoruz buna. Adını unuttum. Biz burada buna Makuel diyoruz. İsmi Makuel. Ahududu. Yani şunu elime alabilirsem eğer göstereceğim. Yani böyle yağmur yağdığı için yiyorum zaten direkt. Çünkü ıslak. Yıkandığını düşünüyorum. Nasıl bir tat? Dutun dokusunu düşünün. Tam yetişmiş bir dut. Ama birazcık vişne meyve suyu olur ya. Birazcık o. Biraz da tatlı böyle kara dut. İkisinin harmanlanmış hali. Bununla yılda birden fazla kez ürün alabiliyorsunuz. Yaklaşık bir ay önce geldik mesela. Topladık. Ondan sonra amcamlar geldi. Onlar bir daha toplamış. Şu anda yine yetişmiş. Ama tabii gün geçtikçe azalıyor bunun verimi. Hava durumu da etkili oluyor bunda.
Şu son 2 haftadır, hatta daha uzun süredir hava açmıyor, güneş açmıyor. Hep yağmurlu, hep bozuk. Bu da zaten bitkileri olumsuz etkiliyor. Bitkiler için stres faktörü bu. Stres olduğu zaman da nasıl insanlar verim alamıyorsa yaptıkları işten, bitkiler de aynı öyle. Bizden herhangi bir farkı yok zaten bitkilerin. Çoğu konuda bitkiler bizden daha akıllı olmasa da daha akıllı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü görevini cidden hakkıyla yapıyor bitkiler. Şimdi karadut andık. İyi ağaç lafının üstüne karşına çıkarmış. Şimdi burada da böyle karadut ağacımız var. Şu anda yetişmiş şu an, yani tam mevsimi. Bundan yine dediğim gibi yaklaşık bir ay önce gelip toplamıştık bunu. Karadut da yemem normalde. Çünkü parmaklarda iz yapar. Veya üstünüze değdirirseniz izi kalabilir. Şöyle tutalım şunu. Kimisi sapını atar. Açıkçası ben dut yerken atma taraftarı değilim. Normal dut, biraz ekşisi. Özelliği bu zaten. Normal duttan farklı olmasının sebebi bu. Güzel bir aroması var. Yani lezzetli açıkçası. Herhangi bir ilaç, hiçbir ağaçta ilaç yok. Hiçbir sebzede ilaç yok. Zaten biz kendimiz için yapıyoruz. Yani satmıyoruz. Çünkü <laughs> ihtiyacımız yok satmaya şu anda çok şükür. Kalıcı da olmadığımız için yani kendimize yetecek kadar yapıyoruz. Kendimize yetecek kadar dediğim gibi. O yüzden satma zorunluluğumuz yok. Zaten işin çoğunu babaannemler yapıyorlar. Ben üniversitede olduğum için buraya lahana ekmişler. Altına biber. Orada sırık fasulyesi, bizim burada haşar fasulyesi deniyor. İleride şu an çise olduğu için, yani çise hafiften yağmur yağdığı için geçmek istemiyorum. Çünkü ayağımda terlik var. Ayakkabılarım yıkandı az önce. Şuraları biraz biçtik şuraları. O yüzden yıkadı ablam. İleride soğan var. Onun arkasında mısır. Biraz da üst kısım ve bu tarafta şu sırıkların yanında patates var. Kaç? 5 sıra patates var orada. Burada da yine armut ağacı var. İşte elma ağaçları, çeşitli çeşitli üzümler var. Şu anda sıcak olan yerlerde, yani ılıman iklimler ve daha sıcak yerlerde üzümler, yani üzümlerin yetişmesine çok az süre kaldı diyebilirim. Geçen geldiğimde burada üzüm vardı. Nerede şimdi? Yani bulabilirsem. Neyse, göremedim.
Gayet güzel. Böyle üzümlerin gidebilmesi için yol yapıyoruz. Çünkü üzümler yani sarmaşığa benzer bir yapıya sahipler. Yani böyle sarılarak büyümeyi seviyorlar. Haşar fasulyesine benzer. Burada şöyle bir mantar var. Burada önceden ağaç varmış. Kesmişler. Üstünde oluşmuş. Ne mantarı hiçbir fikrim yok. Burası da yarım kamelya. Üstüne yaptırmaya para <laughs> yok. Daha nasip olmadı diyelim yani. Altını yaptırdılar. İşte oturaklar falan var. Bu oturakları da amcamla beraber yapmıştık. İşte bazısını babam yapmış, bazısını amcamla biz yaptık. Altının şeyini kim attı hatırlamıyorum, bilmiyorum da. Yani işte yapıldı onlar. İşte yani şu anda gösterebileceğim çoğu şeyi gösterdim. Başka gösterebileceğim ne var diye bakıyorum. Yani işte genel itibariyle böyle. Çoğu buradaki çoğu değil neredeyse hepsini babaannem şey yaptı. Yani onun emekleri var hepsinin üzerinde. Ağaçların, bostanın, işte sonrasında bu buranın, evlerin hepsinin duttan veya ne bileyim şuradaki meyvelerden, çilekten bir tane yemek bile cidden çok büyük veli nimet. Herkese nasip olmaz. Bilmiyorum. Yani meyve ağaçları sadece meyve ağacı değil. Ben bir ormancı olarak ağaçlandırılmasını, yani sağlıklı ağaçların, genç ağaçların yetiştirilmesini isterim. Yani gönlüm bundan yana. Yaşlanmış ve hastalıklı ağaçların da bir an önce kaldırılması gerekiyor ki diğer ağaçlara, diğer ormanlara, yani ormanda bulunan diğer bireylere zararı dokunmasın. Şu anda yapılan zaten çoğu kesim işlemi de bundan dolayı yapılıyor. Tabii bazı işletme için yapılanlar da var. Onlar da devletin politikaları, yani onlar olması gereken şeyler zaten. Son zamanlarda şeyi görüyorum internette. Afrika'da bir ülkede sanırım, yanlış olmasın. İnsanlar yani vatandaşlar bu şeyleri böyle küçük siyah topları etrafa böyle sapanlarla veya elleriyle atıyorlar veya arabayla giderken atıyorlar. Ne olduğunu sonradan bakınca meğer insanlar ağaç tohumu ekiyormuşlar ve cidden hatırı sayılır miktarda ağaç yetişmiş. Onun dışında da böyle yediğimiz meyvelerin, kiraz olur, işte elma bile olabilir yani kayısı, şeftali, çekirdeklerini atmayalım mümkünse. O çekirdekleri Yolda giderken veya işte yürüyüşe çıktığımızda herhangi bir yere giderken ağaç olmayan kurak bir yerden geçerken yani ağacın yetişebileceğini düşündüğünüz, hatta yetişemeyeceğini düşündüğünüz yere bile atmanızı tavsiye ederim. Çünkü doğaya bir şey teslim ederseniz size karşılığını verir yani. Emek edip de emeğinizin karşılığını alabileceğiniz belki de tek yer doğadır, topraktır. Yeter ki siz işleyin, yeter ki doğaya zarar vermeyin. Doğanın ve toprağın bizden isteği bu. Konuşacak bir şey bulamadım daha fazla.